Bilim merkezinde çok şey sevdim. Önceden de bunları çok merak ediyordum. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir yer.
Bugün çok güzel bir gün oldu benim için. Bir sürü imkan var ve bir sürü eşya var elimizde. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Benim de zaten çok zamandır beklediğim bir geziydi.
Çocuklar için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Çok iyi şeyler var, dikkat çekici, etkiledi beni. Bilimi merak ediyordum, burayı da çok merak ediyordum. Duymuştum, görüyordum, gelmek istiyordum, geldim. Vallahi çok güzel bir yer.
Gayet eğlendim. Yapılan şeylerden de hoşlandım.
Bugün ilk katta bir sürü bilim deneylerini gördük. Bu gezi benim için çok güzel.
Bugün gerçekten günüm çok güzel geçti. Burası çocuklar için bence en iyi yer.